Değerli gönüldaşlarım, sizler de bilirsiniz hayatınızın içerisinde hani böyle güzel gönüllü insanlar vardır. Böyle e, irfana ulaşmış insanlar vardır. Böyle hayatınızın içerisinde güzel gördüğünüz insanlar vardır değerli gönüldaşlarım. Bu insanlarla e, yan yana olmak istersiniz. Mesela bir yere gidersiniz, girdiğiniz zaman o insan işte hoş geldiniz der, nasılsın, iyi misin diye sorar sana. Sen bir şey söyleyecekken evlat şöyle şöyle yaparsan çözülür der. Böyle insanlar acaba bunlar nereden biliyor bunları dersiniz. Yani kalbi nurlanmış, kalp gözü açılmış insanları, gönlü yücelmiş, Allah Azze ve Celle artık onun önünü açmış insanlar vardır. Siz de bilirsiniz hayatınızda. Yani mesela benim dedem çok okumuş bir insandı dersiniz. İşte e, benim babam e, öyle bir insandı ki e, mesela bir şey söyleyeceğim zaman onu anlardı, sezer. Hemen söyler dersiniz değil mi değerli gönüldaşlarım? Böyle e, güçlü tarafları olan insanlar vardır hayatınızda sizin de. Şimdi değerli gönüldaşlarım, toplumun içerisinde e, güçlü tarafları olan insanları herkes sever. Onun için e, bu güçlü taraftaki insan, güçlü e, ön sezgileri olan, altıncı hissi tabiri caizse olan insanları herkes böyle bir e, yanında olmak ister. Peki siz veya ben veya bir başkası niye bizim altıncı hissimiz güçlü olmasın? Niye biz güçlü değiliz manevi açıdan? Neden değiliz değerli gönüldaşlarım? Yani e, biz o dediğimiz işte babamız, dedemiz, atamız veya işte e, dışarıda gördüğümüz o insanlardan biri biz olabilir miyiz? Olabiliriz. Ama nasıl? Değil mi değerli gönüldaşlarım? Böyle gönülleri iman ve irfan ışığıyla parlatan, yüksek gerçeklerden haberdar eden, haberdar olan bir insan olmak istemez miyiz değerli gönüldaşlarım? Yani yüce gönüllü deriz de, işte yüce gönlüne hürmet deriz. Yüce gönüllü insanlar deriz. Değil mi? Böyle bir insan olmak ister miyiz? Toplumda saygı duyan, saygı duyulan, toplumda ileri gelen, toplumda insanların gözünde değerli olan bir insan olmak ister miyiz? Ha, ister miyiz değerli gönüldaşlarım? Eğer istersek bu mevcut olabiliriz. Değerli gönüldaşlarım. Böyle size e, insanlar gelip de ya işte e, Mehmet Bey, Ahmet Bey, işte Ayşe Hanım, Fatma Hanım, e, bizim böyle bir sorunumuz var. Bu soruna bu, bir çare bulamadık. Yani bu çareyi bulsan bulsan sen bulursun denilen insanlar vardır. Tabii çarenin sahibi Allah'tır. İnsanlar vesile olabilir. Vesile olabilir misiniz diye sor, sorulmak istenen bir insan olmak ister misiniz? Hanım ablalar size söylüyorum.
Mesela bir annesiniz. Gelininiz geldi yanınıza, işte benim e, çocuğum çok ağlıyor. Bunu doktora da götürdük ama bir şey bulamadık. E, ne yapalım anne diye sorduğu zaman bu sorunun cevabını vermek ister misiniz değerli gönüldaşlarım? Veya bir babasınız işte. E, geldi evladınız dedi ki ya baba işte ben e, işte e, uçak mühendisi olmak istiyorum veya işte ben pastacı olmak istiyorum veya işte ben e, iletişim uzmanı olmak istiyorum. E, baba bu konuda ne yapabiliriz dediği zaman bu soruya bir cevap vermek ister misiniz değerli gönüldaşlarım? Veya bir e, düşünün, bir yerde oturuyorsunuz, e, oraya gelen insanlar size hürmet ediyor. Hürmet etmesinin sebebi ise kaşınıza gözünüze değil, paranıza, malınıza, mülkünüze değil, İrfan, ilim irfan sahibi olduğunuz için size hürmet edilen bir insan olmak ister misiniz değerli gönüldaşlarım? Olmak ister misiniz? Heh, o zaman söyleyelim. Allah Azze ve Celle'nin Er Rafi diye bir esması var. Er Rafi. Ne demek? Yükselten demek. Ne bu yükselten? Kaldıran, yücelten ve yüksek olan anlamlarına gelir Er Rafi. Gönülleri iman ve irfan ışığıyla parlatan, yüksek gerçeklerden haberdar eden Yüce Allah'tır. Her yönüyle yüce ve yüksek olan O'dur. Gönüllere hitap eden O'dur. Bizim gönlümüze Allah Azze ve Celle'nin bir şeyleri ilham etmesini ister miyiz? Değerli gönüldaşlarım. Bir şeylere böyle e, sahip olmak ister miyiz manevi açıdan? Yani bir şeylerin e, cevabını gönlümüze ilham olarak akmasını, akmasını ister miyiz değerli gönüldaşlarım? Yani e, bir şeyi araştırırken birden gönlünüze ya bu böyle olmalıdır diye bir ses duymak ister misiniz? Değerli gönüldaşlarım? Veya e, bir insanın hayatı içerisinde yaşarken bazı zorluklara aa bu böyle çözülebilir, birden böyle çözülebilir demek ister misiniz değerli gönüldaşlarım? İşte olay burada başlıyor. Er Rafi ismini hayatımızda eksik etmeyeceğiz. Er Rafi ismini. Er Rafi Celle Celaluhu, Er Rafi Celle Celaluhu, Er Rafi Celle Celaluhu, Er Rafi Celle Celaluhu, Er Rafi Celle Celaluhu diyerek dilimizi bu zikre alıştıracağız. Kalbimizi bu zikre alıştıracağız. Ve bu zikirle Allah Azze ve Celle önce ne yapacak değerli gönüldaşlarım? Bizim kalbimize iman ışığıyla parlatacak. İrfan ışığıyla parlatacak. Ve bize yüksek gerek, gerek, gerek gerçeklerden haberdar edecek Allah'ın izniyle tabi. Allah Azze ve Celle nasip ederse olur bunlar.
Biz bir kul olarak, bir Müslüman olarak ne yapacağız değerli gönüldaşlarım? Hayatımızın içerisine ilim ve irfanı birleştirmek istiyorsak ilmimiz var. Olacak ilim tabii ki. İrfanımız olacak. Bu irfan dediğimiz şey olgunlaşma demek değerli gönüldaşlarım. Dolayısıyla bu ilim ve irfanı hemhal edip ortaya çıkmak istiyorsak ve bunu da etrafımıza yaymak istiyorsak, etrafımızdaki insanlara ilim ve irfanımızın e, zekatını vermek istiyorsak tabiri caizse bu insanlara güzel yönlerini ortaya çıkartmak istiyorsak, sevilen, bilinen bir insan olmak istiyorsak, gönlümüzdeki, kalbimizdeki ilim ve iman ışığının Allah tarafından parlatılmasını istiyorsak, Er Rafi Celle Celaluhu. Er Rafi Celle Celaluhu. Manen yükselmek istiyorsak Er Rafi Celle Celaluhu. Yüksek gerçeklerden haberdar olmak istiyorsak Er Rafi Celle Celaluhu. Her yönüyle Allah Azze ve Celle'nin sevdiği bir kul olup kalbinize ilhamın akmasını istiyorsak Er Rafi Celle Celaluhu. Onun için değerli gönüldaşlarım, burada yapılması gereken belli. Er Rafi Celle Celaluhu hayatımızın her dakikasında çekeceğiz. Yaşadığımız müddetçe başka işleri de tabii yapacağız hayatın içerisinde. Boş kaldıkça gıybet edeceğimize Er Rafi Celle Celaluhu diyeceğiz. Başkalarını çekiştireceğimize Er Rafi Celle Celaluhu diyeceğiz. Bir başkasının sözünü edeceğimize Er Rafi Celle Celaluhu diyeceğiz. Göreceksiniz günde yarım saatinizi, on beş dakikanızı, bir saatinizi Er Rafi Celle Celaluhu çekmeye başladıktan sonra bir zaman sonra bakacaksınız ki kalbinizdeki ilham artmaya başladı. İlhamlar gelmeye başladı. Ve, ve o ortamda sevilen bir insan olmaya, bilge bir insan olmaya başladınız. Ve insanlar gelip size merhaba demeye başladılar. Böyle bir insan olmak istiyorsak Er Rafi Celle Celaluhu. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.